Sevgili takipçilerimiz, bugün size ofisimizden sesleniyoruz. Bugün sizlere yetki belgesi nasıl verilir emlakçılara onu anlatacağız inşallah. Hasan abiden bilgileri almak için şimdi yanındayız. Evet Hasan abi.
Ferda'cığım, bu sistem yeni bir sistem olduğundan dolayı yani biz de yeni öğrendik. Bunu sen kamerayı şöyle ekrana verirsen ben buradan bir hiza edeyim.
Tamam.
Şimdi E-Devlet'ini açtığınızda şu arama motoruna EIDS yazacağız. EIDS. Açılımı ne bunun? Elektronik İlan Doğrulama Sistemi. Ne çıktı? Ticaret Bakanlığı'nın şu linkine tıklıyoruz. Şurada yetkilendirme işlemleri var. Yeşil yazıyla. Onu tıkladığımda şurada yine mesela taşınmazının hangi parseli, hangi ildeki yeri satmak ya da bu daire de olabilir, arazi de olabilir. Şu kutucuğu tıklıyoruz. Ondan sonra devam diyorum ve emlakçınızın yetki belge numarasını yazacaksınız buraya. Mesela benim KAYMAKLAR Emlak olarak 17, şöyle basalım. 17 çift 0 132. Sorguluyorum, böyle birisi var mı? Hemen yani bazıları göremiyor. Mouse'la biraz aşağı indiğinizde böyle birinin olduğunu görüyorsunuz. Ve ondan sonra kaç ay veya ya da kaç gün olacaksa mesela 30 Mart çıktı bak mesela en az, çünkü 3 ay olması gerekiyor. Yani bunu güne de yayabilirsiniz. 30'u tıkladım ve kaydede basıyorum. Bakın. Ve ondan sonra satıcının da şu numara çıkıyor. Yani onu emlakçıya bildirmesi gerekiyor. Çünkü ilana girerken emlakçı ilanı vermek isterse eğer şu numarayı kaydetmesi gerekiyor. Başka?
Evet abi, çok teşekkür ederiz. Abi bazı müşterilerimiz de tapuya gittiğimizde <laughs> onlardan habersiz satış yapacağım diye böyle bir algı olabiliyor bu konuda da.
Şöyle
Onun için ne demek istersiniz?
Abi şimdi satış yapabilmesi için ayrıca noterden yetki, yani noterin vekalet vermesi gerekir. Yani kendisi olmadan bu o anlama gelmez. O vekalet vermeden noterden satış yapamaz emlakçı.
Tapuda hiçbir işlem mevcut değil.
Yapamaz abi.
Evet, çok çok teşekkür ederiz abi.
Yapamaz tabii.
Çok sağ olasın.